Ben Tuğçe, Çin kapılarını açtığında umarım kısa sürede açar. Ben de geri döneceğim.
Açmayacak gibi duruyor.
Açar, açacak, açsın. <laughs> otuz tane yabancı, böyle buramızda bir adlık var. Yapılan ürünlere falan gezdik. Otel konaklaması beraber ortalama bir sekiz yüz yuan falan vermişlerdi.
Yani kalabalık yapın diye size para mı verdiler?
Evet. <laughs> İstediğim tek şey kahvaltıydı benim.
Biraz peynir, biraz zeytin.
<laughs> Evet. Her sabah teyzeler, amcalar böyle tai chi yapıyorlar.
Güneşi doğuruyorlar.
<laughs> on iki tane lehçesi var. Herkes farklı bir Çince konuşuyor aslında bakarsanız. Ama tek geçerli olan, yani Türkiye'deki İstanbul Türkçesi gibi olarak geçen Mandarin, yani Pekin lehçesi olarak geçiyor. <laughs>
Tuğçe hoş geldin. Ne kadar güleç geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Bize biraz kendini tanıtır mısın?
Tabii. Ben Tuğçe, yirmi beş yaşındayım. Denizli Pamuk Üniversitesi İşletme mezunuyum.
Tuğçe, hangi ülkeye ve şehre ne amaçla gittin?
Ben Çin'e gittim. Zhejiang eyaletinin başkenti Hangzhou kentine gittim. Bir yıllık bir Çince dil eğitimi için gitmiştim.
Neden Çince öğrenmek istedin?
Ben lisedeyken dil tercihinde bulunmak durumundaydım. İngilizceyi zaten öğrenirim diye düşündüm ve farklı olsun diye de Çince'yi seçmiştim. Yani farklı bir dil olduğu için seçtim. Sonrasında da çok eğlendim. Hobi gibi oldu Çince öğrenmek, yazmak falan. Ki sonrasında kültürüne de aşina olduktan sonra devamı geldi.
Ne kadar süre kaldın Çin'de?
Çin'de benim planlamalarım bir yıldı ama pandemi dolayısıyla altı ay kaldım. Güz dönemi bitirip tekrar dönmek durumunda kaldım.
Aa, üzücüymüş.
Evet, çok üzücü.
Yine gidecek misin?
Evet, şu an online dersi kabul etmeyip dönemi ertelettim. Çin kapılarını açtığında umarım kısa sürede açar. Ben de geri döneceğim.
Açmayacak gibi duruyor.
Açar, açacak, açsın. <laughs> Hemen gidelim.
Peki, başvuru süreci hangi dönemde oluyor Çin'e giderken?
Şöyle, ben Temmuz'un başında başvuruda bulunmuştum. Ortasına doğru da kabul mektubum geldi. Ayın sonunda da vizemi almıştım. Ortalama bir ayı, bir buçuk ayı bulabilir. Bizdeki gibi zaten bahar ve güz dönemi olarak ikiye ayrılıyor. İki zamanda da gidebilirsiniz. Ben güz dönemini tercih etmiştim. Eylül'de oradaydım.
Peki ne kadar kalabiliyorsun gittiğinde?
Sizin gideceğiniz duruma göre değişkenlik gösteriyor. Ben bir yıllık eğitim alacağım için bir yıllık gittim. Ama eğer bölüm okumak istiyorsanız dört yıllık artı bir yıl yine dil eğitimiyle beş sene olabilir. Ya da yüksek lisans yapmak isterseniz yine iki sene artı bir dil eğitimiyle beraber tamamlayabilirsiniz.
Vize alabiliyoruz yani o kadar uzun.
Evet, öğrenci vizesi alabiliyorsunuz. Zaten genelde Çin normal turist vizesi olarak vermiyor. Ya da işte oraya gezmek için gitmek istiyorsanız toplu olarak bir gitmeniz gerekiyor. Ama öğrenci vizesinde kabul mektubunuz olduktan sonra kolaylıkla vize alabiliyorsunuz.
Peki güzelmiş. Oradaki okuduğun okulu sen mi seçtin?
Evet, öncelikli tercihim daha az Türk'ün olması ve ekonomik olarak daha uygun bir şehir seçmek istemiştim. Hangzhou'yu da kendi araştırmalarım sonucunda buldum ve ben Çin Kültür Derneği ile beraber işlemleri sürdürdüm. Onlar benim adıma kabul mektubu gönderdiler. Kabul mektupları tekrar bana geldi. Sadece iletişim sağladılar.
Peki gerçekten Türkler azınlıkta mıydı orada?
Evet, benim olduğum kampüste toplam dört tane Türk vardı sadece. Çok iyi değil mi?
Tanışıyor musunuz onlarla?
Evet, onlarla sonrasında tanışıyoruz. Çünkü ben buraya gitmeden önce beni WeChat grubuna almışlardı. Orada okuyan Türk öğrencileri birbirine yardım etsin diye. Denk geldik zaten. Öyle işte merhaba ya da işte soru olduğunda, çünkü benden önce giden Türkler vardı. Çinlileri daha iyiydi. Bayağı yardımcı oldu.
oldular.
Teşekkür ediyoruz buradan onlara.
Evet, herkese teşekkür ederim.
Dil eğitimini almaya karar verdin. Sonra nasıl ilerledi süreç?
Çin'e ben önceden bile gitmek istiyordum zaten. Öncelikle üniversiteyi belirledim. Dilerseniz kendiniz de başvuru yapabiliyorsunuz üniversitenin kendi web sayfasından. Bir de kukas nokta com diye bir site var. Çin'deki tüm üniversitelerin adresini bulabiliyorsunuz. Ama ben kendime çok güvenmediğim için bu konuda Çin Kültür Derneği aracılığıyla başvurdum. Sadece gitmek istediğim üniversiteyi seçtim. Onlar da aradaki işlemleri sağlamak için bana yardımcı oldular. Tabii ücret karşılığında. Şartları da sadece liseden mezun olmanız gerekiyor. Ya da yüksek yapacaksanız da üniversiteden mezun olmanız gerekiyor. Bir de tabii ki de para. Yani para verdikten sonra kolaylıkla yapabiliyorsunuz.
İşte görüyorsunuz, bir kapıyı daha açıyor Çin kapılarını para.
Paralar açtı, evet. <laughs>
Çin'e dil kursu vizesi için başvuru kriterleri neler?
Vizeye öğrenci olarak başvurabiliyorsunuz zaten. Bunun sadece başvurmuş olduğunuz üniversitenin size bir kabul mektubu göndermesi yeterli olacaktır. Normal sabıka, sicil kaydı gibi şeylere bakıyorlar. O kadar.
Hı hı.
Bir de ben Maslak'taki ofislere gitmiştim. Oradaki vize görevlisiyle görüşmüştüm. Ortalama bir iki üç dakikalık bir mülakat oldu. Birkaç soru sordu işte hangi üniversiteye gideceksin, neden Çince öğreneceksin gibi. O kadar hemen almıştım.
O zaman vize alırken zorlu bir süreç yaşamadın diyebilir miyiz?
Hayır, hiç yaşamadım. Evet, hayır yaşamadım. Bu arada vizeyi de acente aracılığıyla başvurdum. Belki ondan da kolay olabilir.
Peki senin hiç Çincen olmasaydı yine de alıyorlar mıydı seni?
Tabii yani sıfırdan başlayabiliyorsunuz tabii ki. Burada birazcık öğrenip bir burs kazanma ihtimaliniz varsa H S K sınavına giriyorsunuz. O zaman ücretsiz olarak orada okuyabilirsiniz. Ama tabii ki de sıfırdan gidip öğrenen bir sürü insan da var.
H S K dediğin?
H S K da seviye belirleme sınavı Çince'de TOEFL gibi birden altıya kadar seviyeleri oluyor.
Hı hı.
Siz eğer burada belli bir zemin oluşturursanız ve H S K dördü alırsanız bir sürü bursa başvurabiliyorsunuz ve burs olanakları da oldukça iyi oluyor orada.
Anladım. Kuruma ne kadar ödeme yaptın?
Kurum üniversitede.
Aha, evet evet üniversite.
Çünkü şey, kurum deyince biraz şaşırıyorum ben. Çin'de özel okula, bir dil okuluna gitmiyorsun. Üniversitenin bir fakültesine gidiyorsun. Yani eğer Çin'de dil eğitimi almak istiyorsanız, yani İngiltere'de ya da yurt dışındaki gibi olmuyor. Benim bildiğim kadarıyla üniversitelerin yabancı dil fakültesine üye oluyorsunuz. Oradan da bir direkt yani üniversite öğrencisi oluyorsunuz aslında.
Hmm.
Özel bir kurs olmuyor. Yani mesela burada Boğaziçi'nin yabancı dil fakültesinde Türkçe öğrenmeye gelen bir yabancı gibi düşünebilirsiniz.
Peki öğrenci akbilleri var mı Tuğçe?
Var. <laughs> Evet var ama onun hepsi telefonda zaten.
Gerçekten mi?
Şimdi şöyle, çünkü direkt kart bizdeki Akbil gibi olmuyor. Çin'de her şey telefon üzerinden yaptığınız için her şey telefona bağlı. Yani telefon sizin orada her şeyiniz. Telefonunuz yoksa hiçbir şeysiniz. Orada Alipay ya da WeChat Pay ödeme sistemleri oluyor, uygulamalar. Oradan alışverişinizi yapabiliyorsunuz. Fatura ödemesini yapabiliyorsunuz. Yine Akbil yüklemesi, uçak bileti alabiliyorsunuz. Her şeyi o sistem üzerinden yapabiliyorsunuz. Hiç nakit para kullanılmıyor.
Harikaymış.
Evet.
Bu üniversiteye ne kadar ödeme yapmıştın sen?
Üniversitede dönemlik ben sekiz bin yuan verdim yurt dışında. Yurtta da dört bin yuan verdim. Toplam on iki bin yuan oldu. Bir dönem daha kalmak istiyorsanız yine aynı ödeme yap- yapıyorsunuz. Ama bu zaten tüm üniversitelere ve eyaletlere göre değişkenlik gösteriyor. Pekin'de veya Şanghay'da gitmek isterseniz bunun üç katı dört katı paralar ödeyebilirsiniz.
Yuan dediğin Çin'in para birimi oluyor.
Çin para birimi.
Ne kadar Türk parasıyla kıyasla?
Şu an için biraz daha önde Çin parası. Ben gittiğimde daha düşüktü.
Hı hı.
Sanırım bir yirmi bir olması lazım şu an.
Ha, yakın bizimkine hemen hemen.
Evet.
Peki ben Çin'de dil eğitimi almak istiyorum. Ulaşım, konaklama vesaire bu gibi şeyler. Toplamda bana kaça mal olur?
Ben şu an kendim için düşündüğümde otuz beş bin, otuz sekiz bin.
Bu yıllık değil mi? Yıllıktan bahsediyoruz.
Evet, yıllık yıllık.
Güzelmiş.
Yani oradaki harcamanıza göre değişkenlik gösteriyor. Ama ortalama otuz beş bin diyebiliriz bence.
Sen yurtta mı kalmıştın?
Ben evet, üniversitenin yurdunda kaldım. International Building diye geçiyordu. Tüm yabancı öğrenciler oradaydı.
Evde kalma şansın var mıydı?
Vardı ama tabii ortamı bilmediğim için tercih etmedim. Ama kalan arkadaşlarım vardı. Bana göre kiraları pahalıydı. Yani dört bin T L'den falan başlıyordu.
Aylık mı? Yıl.
Aylık.
Gerçekten mi?
dört bin T L.
Yurdunki ne kadardı aylık?
Yani bir dönemlik ben dört bin yuan verdiğimi hatırlıyorum.
Aa, çok fark varmış ya.
Evet, bir dönemi bir ay gibi orada.
Ya Çinlilere bak sen ya. Çinli emlakçılara. Arkadaşlar Çin'de ev alın.
<laughs> Ev alın, ev satın.
O zaman masraflarını senin bu gittiğin kurum mu karşıladı yoksa tamam sana mı aitti?
Tamamı bana aitti. Bana aracı olan Çin Kültür Merkezi sadece üniversite aramdaki yazışmaları takip etti, o kadar. Diğer her şeyi ben kendim hallettim.
Hı hı.
Zaten en büyük kısmı bence evrak işlemiydi. Çünkü Çince yapılıyor. Ya sen hangi üniversite istiyorsan seçiyorsun. Evet, ben bu üniversiteye gideceğim, başvuru yapmak istiyorum. Onlar da sizin adınıza bir başvuruda bulunuyor ve gerekli belgeler oluyor tabii. Tam olarak hatırlamıyorum belgeleri ama yine ikametgah, işte sicil kaydınız, o tarz işte E-Devlet üzerinden alınan belgeler oluyor.
Hı hı.
Ona istinaden de tüm belgeleri toparlayıp gönderiyorlar. Oradan da gelen belgeyi size sunuyorlar. Kabul mektubunu.
Anladım. Gittiğin okuldan verim alabildin mi?
Evet, kesinlikle. Yani bu sadece kendi okulum için değil, herhangi bir okula gitmiş olsaydım da yine aynı verimi alacağımı düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü Çince, hani burada evet bir başlangıç yapabilirsiniz, belli bir seviyeye gelebilirsiniz ama konuşmak için kesinlikle ve kesinlikle orada bulunmanız gerekiyor. Hocalarınız sizi yönlendiriyor. Ben çalışma şeklimi değiştirdim. Mesela burada başka şekilde çalışıyordum, orada bambaşka oldu. Daha çok müzik, film, tiyatroya gittik mesela. Hani onların hepsini kültürle beraber hakim olduğunuzda daha kolay şekilde öğrenebiliyorsunuz.
Peki sen buradan giderken ulaşımı nasıl sağladın?
İstanbul'dan Doha, Doha'dan da Hangzhou'ya indim.
Ne kadar sürdü?
on yedi saat falan sürdü.
Çokmuş yahu.
Evet, bayağı doğuya doğru gittim. <laughs>
Benim en sevdiğim soru. İlk günün nasıl geçti?
Telaşlı ve biraz tedirgindim açıkçası. Çünkü ben indiğimde beni biri karşılayacaktı. Ama karşılayan kişi gelemedi ve ben havalimanında ne yapacağımı bilemedim. İnternetim yok, telefon zaten kullanamıyorsunuz. Şöyle telefonla Wi-Fi'ye bağlanmak isteseniz bile oranın telefon numarasını kullanmak zorundasınız. Ben de birinden rica etmiştim. O şekilde bir iletişime geçip kampüse varmıştım. Tabii eşyalarım falan böyle bayağı bir yorgunum artık, hadi bir yerleşeyim diye kendi kendime düşünürken içeri girdiğimde görevli bir tane teyze, sen niye bu kadar geç kaldın, işte bu saatte girilmez diye sanki böyle beni tersliyormuş gibi aslında benim anladığım o, ama normalde konuşmaları o şekilde.
A teyzeciğim. Hı hı.
Sonra yazık tatlım tekrar yukarı çıkarttı falan, gösterdi, yerleştim. O sırada da bana bir Koreli bir arkadaşım yardım etti. Sonrasında da hemen bir kutlamaya gittik efendim.
İlk gün kutlaması.
Çay, evet, seremoniye <laughs> katıldık diyormuşum bak.
<laughs> Çay, çay seremonisi güzelmiş. Orada Çince konusunda problem yaşadın mı?
Yani şöyle, ben buradan gitmeden önce bir şey diyordum. Benim Çincem İngilizcemden daha iyi. Çünkü evet, burada Çince eğitimimi aldım. Belli bir seviyede biliyorum. Gramere Hakimim, kelimelere hakimim ama oraya gittiğimde hiç öyle bir şey olmadı. Çünkü burada hiç konuşmaya maruz kalmadığım için tonlamayı asla bilmiyorum ki hala da böyle yavaş yavaş tam anlamıyla öğrendim diyemem. Oraya gittiğimde mesela bir tane etsiz baozi, mantı. Mesela işte sebzeli bir mantı almak istiyorum demiştim. Kadın bana bakıyor, yani orada ben ne almak istiyor olabilirim ki? Yani sonuçta bir mantı alacağım, etli etsiz gibi düşünüyorum.
Hı hı.
Ama bakıyor, anlamıyor beni. Yani o ya saygı, o ya saygı diyorum. Anlamıyor beni. Sonra tekrar elimle göstermek zorunda kalmış. Yani dört tane tonlaması var Çince'de ve çok önemli. Yani sizin söylediğiniz her şey bir anda değişebilir. Mesela Çinwan, affederseniz sorabilir miyim böyle kibarlık anlamında. Rahatsız ediyorum işte sorabilir miyim demek anlamında. Ama Çinwan dediğinizde seni öpebilir miyim demek.
Hayda. Çok dikkatli olmak lazım <laughs> Çin'de.
Evet. <laughs>
Peki Çinceni geliştirmekte kurumun katkısı oldu mu?
Evet, öğretmenlerimiz çok iyiydi. Sürekli hem etkinlik içerisinde olduğumuz çevreyi gezdirdiler ve içerideyken zaten sürekli Çince konuşuluyordu. yüzde onluk bir dilimde, hatta daha az bir dilimde İngilizce konuşuluyordu ve size öğretmek istiyorlar. Eğer öğrenmek için gidiyorsan karşındaki seni kesinlikle boş bırakmıyor ve kesinlikle bir şey öğrenip dönüyorsunuz bence.
Hı hı, güzel.
Hocalarıma da buradan selam.
<laughs> Eyvah ya, anne baba hala oraya gelecek miyiz?
Yok yok ama hocalar çok tatlıydı.
Tamam. Peki. Kurs dışında Çin'de boş zamanlarında ne yapıyordun?
Orada belli bir arkadaş grubu oluşturmuştum. Hem sınıf arkadaşlarım hem de yurtta kaldığım arkadaşlarım. Çünkü yurttakilerin geneli Çince öğrenmek için gelen insanlar değildi. Normal Erasmus programı gibi programlara gelen ya da direkt bölüm okumak isteyen öğrenciler vardı. Daha çok biraz international'dı orası ve onların takvimleri vardı. Hadi buraya gidelim, şuraya gidelim. Zaten öğleden önce on bir buçukta dersiniz bitiyor. Akşama kadar tüm gün sizin oluyor. Biz de işte bir gün oraya, bir gün oraya. Şöyle şöyle. <laughs> Bir de Çin içerisinde zaten şehir değiştirmek çok kolay oluyor. Ulaşım ağları çok gelişmiş. Kolaylıkla dediğim gibi işte Alipay ve WeChat Pay üzerinden nereye gideceğinizi hemen size böyle söylüyor ve alabiliyorsunuz kolaylıkla.
Hı hı.
Benim kampüsüme yakın bir tane göl vardı. Bir tane göl dediğim Çin'in en meşhur göllerinden bir tanesi ki Hangzhou'nun da zaten bir sembol haline gelmiş. West Lake ismi. Batı Gölü diye ama aslında Hangzhou'da doğuda neden böyle oldu şu an bunu da anlamadım. Oraya gezebiliyorsunuz, işte sunset, sunrise yapabiliyorsunuz istediğiniz, dilediğiniz şekilde.
Hı hı.
Ki oraya gezmek zaten üç gününüzü alabilir. Oldukça büyük bir göl. Yani parkları, bahçeleri, bambu ağaçları, ormanları, rezidansların olduğu çok meşhur ki akşam görselleri daha ayrı oluyor. Hatta böyle altın küre diye bir şey var. Giden herkes kesinlikle görmüştür.
Sen gezdin o zaman.
Evet, ben beş altı tane farklı şehre gittim.
Hı hı.
Ve hepsini de yine Alipay üzerinden işte hangi şehre gidecekseniz onu açıp bakabiliyorsunuz. Konaklayacağınız yere kadar sizi yönlendiriyor zaten sistemler.
Orada çalışma imkanı oldu mu?
Evet oldu ama öğrenci vizesi olanlara illegal, yani çalışamıyorsunuz aslında. Ama tabii ki de çoğu yabancı İngilizce öğretmenliği yapıyor. Ya da siz farklı olduğunuz için modellik yapabiliyorsunuz ve çok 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 paralar kazanan arkadaşlarım var. İngilizce öğretmenliği yapmayı düşünüyorsanız ve arkanızda koruyacak olan birisi varsa devlete karşı, çünkü illegal olduğu için direkt deport diyebiliyorsunuz. Ama o kız dört seneden beri öğretmenlik yapıyordu orada. Hem öğrenci hem de öğretmen. Ben İngilizce öğretmenliği yapmıştım iki defa bir arkadaşımın yerine ve saatine bana üç yüz seksen T L vermişlerdi. İkinci gittiğimde dört yüz altmış lira vermişlerdi. Ve normalde çalıştığın süreden, yani o arkadaşım için konuşuyorum şu an, part çalışarak yaklaşık on dört bin T L falan Çok çok iyi.
Aa, çok iyiymiş.
Bir de bir kere daha şöyle bir işte bulunmuştum. Mutfak aletleri yapan şirketle elektrik elektronikle alakalı bir şirket birleşiyor ve bunun bir seminerle halka duyuruyorlar. Ve orada da sadece yabancı olmasını istedikleri tipler vardı. Onlardan bir tanesi benim. otuz tane yabancı, böyle buramızda bir adlık var. Birazcık konuşmaları falan dinledik. Sonra ortalığı gezdik.
Hı hı.
Seminer vardı çünkü yapılan ürünlere falan gezdik. İki gece falan kaldık hatta otel konaklaması beraber. Ortalama bir sekiz yüz yuan falan vermişlerdi.
Yani kalabalık yapın diye size para mı verdiler?
Evet. <laughs> Kalabalık ve yabancı varsa, ha şöyle düşünüyorlar çünkü.
Düğünlere, cenazelere.
Eğer orada yabancı varsa evet bu, bu şirketin prestiji daha yüksek diye düşünüyorlar.
Aa, harika.
Yani yabancılara bu şekilde bir ilgi var. Hani orada olmamızın tek kriteri yabancı oluyor olmanız. Herhangi bir İngilizce ve Çince konuşuyor olmanız değil.
Hı hı.
Bir de ek olarak yabancı olduğunuz için birçok mekana ücretsiz giriş yapabiliyorsunuz. Ve oradaki içeceklerden ücretsiz bir şekilde faydalanabiliyorsunuz garip bir şekilde.
Yani normalde Çinlilerin para ödediği şeyleri sırf yabancı olduğunuz için.
Biz yabancıyız diye, evet biz yabancı olduğumuz için ücretsiz olarak eğlenebiliyorsunuz.
Harikaymış. Evet. Çocuklar toplanın, Çin'e gidiyoruz.
Hadi hep beraber gidelim arkadaşlar.
<laughs> Bir yabancı için Çin'de yaşamak zor mu?
Bence değil. Çünkü bir kere onlara göre siz çok ayrıcalıklı gözüküyorsunuz yabancı olduğunuz için, ki Asyalı değilseniz, ki onlar da anlıyordur artık herhalde. Yani yabancı olduğunuz için çok güzelsiniz, her şeyi daha iyi bildiğinizi düşünüyorlar. Ya da işte bir erkeksiniz, çok yakışıklısınız, sen daha iyi bilirsin, senin İngilizcen kesinlikle daha iyidir. Böyle bir farklılık hissettiriyorlar size.
Aa.
İster istemez. Ve herhangi bir zorluk çekmedim. Yani ki zorluk çekenlerin de olduğunu düşünmüyorum. Hangzhou için yine konuşursak ticaret, eğitim, sanat, sosyallik açısından da çok popüler bir şehir olduğu için gayet yaşamınızı idame edebileceğiniz şeyler mevcut. Ve her şey çok yakın oluyor. Yani oturduğunuz bir bölgede market, ne bileyim A V M ya da işte yürüyüş yerleri, park, spor alanları kolaylıkla bulabiliyorsunuz bence.
Hı hı.
Gayet rahat bir yaşam vardı orada.
Peki seni Çin'de en çok zorlayan şey neydi?
Aslında hiçbir şey olmadı ta ki dönüşüme kadar. Çünkü hatta şey diyordum. Orada hayatımın tüm şansını kullandım. Çok güzel bir yere geldim. Çok mutluyum diyordum.
Altı ay sürdü ama.
Sadece altı ay. Çünkü dönüşte pandemi olduğu için uçak iptalleri oldu. Şehir değiştirdim, dönemedim falan. Sadece geliş sürecim çok sıkıntılıydı.
Hı hı.
Onun dışında herhangi bir zorluk yaşamadım. Ha bir de kahvaltı.
Buyurun.
Yani kahvaltı kültürleri bizimkiyle tabii ki de aynı değil. En çok özlediğim şey kahvaltıydı mesela. Peynir yok, zeytin yok, ekmek yok.
Nasıl? Ekmek de yok.
Yok.
Ne yiyorlar?
Aslında ekmek almak istiyorum dediğinizde size ekmek veriyorlar ama böyle tatlı bir ekmek gibi. Yani çok az şekerli kek yapmışsınız da hani onu ekmek gibi veriyorlarmış gibi. Süt mesela, süt de soya sütüydü. Normal süt yoktu.
Haydi veganlar <laughs> Çin'e.
Evet, veganlar için de gidebilirsiniz ama orada da çok fazla et tüketimi olmadığını söyleyemem.
Hmm, var yani.
Bayağı aşırı etçiler bence.
O zaman Çin yemeklerinde zorlandın mı?
Hayır.
Zorlanmış gibi duruyorsun.
Yani sadece kahvaltı açısından düşündüğümde kendi adıma evet zorlandım. Ama yani mutfağı o kadar zengin ki bence herkes istediğini bulabilir. İlla onların şekillerine göre yemek zorunda değilsiniz. Zaten sosları genelde sonradan atıyorsunuz üzerine. İstediğiniz herhangi bir sos varsa atabiliyorsunuz. Yani ağız tadınıza göre herhangi bir yemek bulabilirsiniz. Ben birkaç farklı şehre gittim. Yediğim aynı noodle mesela orada farklı bir şekilde pişiyor. Farklı sosları oluyor ya da pişirme yöntemi farklı. Sebzeleri mesela bizdeki gibi çok böyle kavurmuyorlar. Biraz daha böyle diri kalıyor ve benim bayağı hoşuma gitmişti. Patlıcan, Patlıcanı çok güzel yapıyorlar. Yani bizdeki gibi kızartması oluyor, böyle soslusu oluyor. Hot pot denen bir yemekleri var. Bayağı ünlü, hatta ilk on yemeğine falan gidebilir. Masanın ortası böyle boş bir kazan var. İçinde böyle su fokur fokur kaynıyor. Siz de sipariş ettiğiniz etler, sebzeler, ürünler hepsi geliyor. Oradan seçerek atıyorsunuz içine. Bir dakikada hemen pişiyor zaten, tabağınıza alıp yiyorsunuz istediğiniz sosla. Bir de bunun aynısının barbekü versiyonu var. Yani bizdeki ızgara versiyonu var.
Cızbız.
Evet, böyle püf yapıyorsun, <laughs> sallıyorsun falan. Aynısı yine ortası boş. Etleri, sebzeleri koyuyorsun, kızartıyorsun.
Ha, bayağı ocakbaşı gibi.
Yiyorsun. Evet evet ocakbaşı gibi.
Gerçekten gözlerin doldu yemekleri anlatırken.
Özledim gerçekten. Mesela bu kadar özleyeceğimi düşünmüyordum yemeklerini. Çünkü oradayken de ay burada da bu yok, burada da bu yok diyordum ama şu an mesela oradaki yemekleri de özlüyorum. Çok leziz yemekleri var gerçekten.
Peki o söylenen şeyler doğru mu? Böcek vesaire.
Şöyle ben gittiğimde ay Tuğçe orada ne yiyeceksin?
Gerçi doğruluğu kanıtlandı ama neyse bir de senden duyalım.
Böcek mi yiyeceksin? Hayır. Hayır. Yani sen işte böcek mi yiyeceksin? Orada aç kalacaksın kesin falan filan böyle. Ben hiç orada böcek yiyen bir Çinli görmedim arkadaşlar. Ama yabancıların dikkatini çekmek için böyle street foodlar var. Orada işte böcekler, bizim yiyemeyeceğimiz ya da aklımıza gelmeyen bir sürü çeşitleri görebildiğiniz yerlerde var. Ama yiyen bir Çinli görmedim.
En ilginç ne yedin orada?
Street food'da şey yedim. Deniz atı. Ama o da böyle cips gibiydi. Böyle kurutulmuş gibi ama şekli deniz atı gibiydi. Bir tek onun tadına bakabildim.
İnanamıyorum.
Aa bir de şey mesela oradan buraya geldiğimde altı kilo almıştım arkadaşlar. Bu da bir...
<gasps> Bayağı yiyecek bir şeyler bulmuşsun yani.
<laughs> Evet. Asla aç kalmayacaksınız. Bundan emin olabilirsiniz yani. Kesinlikle.
Peki buraya gelirken şey dedin mi? Ben işte sarmayı çok özledim, yapın ben geliyorum. Üç günlük bir yoldan geliyorum falan.
Evet evet. Gelişim zaten sıkıntılıydı. İstediğim tek şey kahvaltıydı benim.
Biraz peynir, biraz zeytin, <laughs> bir dilim ekmek.
<laughs> Evet. Peynir. Bir menemen banalım. Aa bu arada onu söylemeyi unuttum. Bizde menemenin aynısı orada da var. Yine soğan yok da.
Soğansız olmaz.
Evet, soğansız da menemen olmaz.
Soğansız menemen olmaz.
Ama şöyle yine... E, neydi ismi ya? <laughs> Domatesi <laughs> böyle bir şey kaba koyuyorlar.
Domates.
Üzerine yumurta kırıp böyle karıştırıp yiyorlar.
Peki orayla gözlemlerine dayanarak sana farklı gelen ne oldu?
Yaşlıların çok dinç ve aktif olduğu gözlemleyebiliyorsunuz. Çünkü sabahları, akşamları sürekli böyle spor yapıyorlar.
Hı hı.
Onların Tai Chi Chuan denilen bir sporları var. Her sabah teyzeler, amcalar böyle Tai Chi yapıyorlar.
Güneşi doğuruyorlar.
<laughs> Gerçekten öyle. Gün doğumunda sabah beş buçuk altıda falan başlıyorlar. Minik minik ısınmalarla onu yapıyorlar. Akşamları da teyzeler mesela böyle toplaşıyorlar. Kocaman şöyle bir teyipleri var. Gerçekten sokağın ortasında herhangi bir merkez de olabilir burası, hiç fark etmiyor. Güzel bir park olsun yeter.
Hı hı.
Dans ediyorlar birbirleriyle. İşte eşleri falan geliyor, kendi arkadaşları. Orada çay yudumluyorlar. Bayağı aktifler. Ve benim gözlemlediğim kadarıyla genç bir Çinlinin sigara içtiğini görmedim.
Anladım. Sence Çince öğrenmek zor mu?
Zor.
Bu kadar. <laughs>
Gerçekten zor. Eğer Çince öğrenmek istiyorsanız tüm zamanınızı, emeğinizi ona bırakmanız gerekiyor. İstikrarlı ve düzenli bir şekilde çalışmanız gerekiyor. Bir kelime öğrenmek istiyorsunuz mesela. Önce karakteri görüyorsunuz. Sonrasında pinyini Ve tonlamasını öğreniyorsunuz. Yani bir şey öğrenmek isterken üç şey öğreniyorsunuz. Ve ama bu arada grameri de çok kolay. Hatta yok denilecek kadar az.
O zaman seni hangisi zorladı en çok Çince öğrenirken?
Beni en çok dinleme ve konuşma. Çünkü buradayken de yazarak öğrenmiştim zaten ki oraya gittiğinizde de sıfırdan gitseniz bile yazarak öğreneceksiniz. Çünkü bir kelimeyi gördüğünüzde tanımanız lazım. Herhangi bir harf yok. Orada direkt olarak karakter, bir sembol, çizgiler var ve onu tanımanız gerekiyor. Benim en çok zorlandığım dinleme olmuştu. Hatta dinleme sınavında totalde beş yüz altı yüz tane kelime biliyorum zaten. Diyorum ki Tuğçe'cim ne kadar yanlış anlayabilirsin ya da neyi anlayamıyor olabilirsin diye soruyorum. Çünkü tonlamalar var. Mesela altı yüz kelimede yüz tanesi G N olabilir ama bunun tonlamaları farklı.
Peki sence bir insan neden Çince öğrenmeli?
Sen niye Çince öğrenmek istersin Cansu?
Ben istemiyorum Tuğçe, sen istiyorsun.
Yani eğer ticaret yapmak istiyorsanız ya da yine teknolojik anlamda herhangi bir işte çalışmak istiyorsanız Çin'i tercih edebilirsiniz bu konuda. Çünkü pandemi süreci boyunca ekonomisi çökmeyen tek ülke o diyebiliriz şu an için. Ticaret, sanayi, eğitim, turizm her açıdan orada iş bulabileceğiniz büyük imkanlar mevcut ve Çince öğrenmeniz de tabii ki de bir artı olarak gidebilir oraya.
Hı hı. Peki sıfırdan Çince öğrenmek isteyen birinin bu dili öğrenmesi ne kadar sürer?
Yani gerçekten zaman ve emek ayıracaksa bence iki yıl. Hem burada biraz tecrübesi olup Çin'e gittiğinde bence iki yıl kesinlikle ideal.
Ben öğrenmek istiyorum ama Çin'e gidemiyorum. Bana ne önerirsin?
Burada tabii ki de kendi kendinize bir altyapı oluşturabilirsiniz. Dizi, film, müzik bu klasik olacak ama kesinlikle başlangıç olarak çok önemli adımlar oluyor. Ya da H S K Çince seviye belirleme sınavı var.
Hı hı.
Birden altıya kadar olan bir seviye. Hem sertifika alabiliyorsunuz hem de eğer bu şekilde öğrenmeye başlarsanız seviye seviye ilerlediği için daha kolaylı ve sistematik bir şekilde Çince öğrenebilirsiniz bence.
Peki benim merak ettiğim bir şey var. Çin dışında bir yerde konuşuluyor mu Çince?
Evet. Bunu ben de bu arada orada öğrendim.
Hı hı.
Mesela Malezya'da, Endonezya'da, Vietnam'da konuşulan birçok ülke mevcut.
Aa.
Zaten bu arada Çince öğrenmek istiyorsanız şöyle oluyor. Mandarin Çincesi. Çünkü on iki tane lehçesi var ve orada elli altı tane ırk olduğu için herkes farklı bir Çince konuşuyor aslında bakarsanız.
Hı hı.
Ama tek geçerli olan, yani Türkiye'deki İstanbul Türkçesi gibi olarak geçen Mandarin, yani Pekin lehçesi olarak geçiyor. Ve normal haber kanallarında, videolarda, normal televizyondan veya telefondan baktığınız her şeyde altyazı olarak karakter geçiyor. Çünkü karakterler ortak ama lehçe farklı olduğu için her bölgede farklı bir telaffuz olabiliyor.
Hı hı. Peki gerçekten ayırt etmek zor mu oradakileri?
Tabii ki de zorlanılıyor ama kesinlikle hepsi aynı değil. Dediğim gibi elli altı tane ırk var. Daha koyu tenli olan var, daha uzun, daha ince, daha cılız olan, çok az da olsa şişman bir kitle var. Ama genelde eğer Çinlileri ayırt etmek istiyorsanız tenleri biraz daha sarımsı oluyor. Yani çok beyaz olduğunda genelde Kore ve Japonya diyebiliriz.
Ya bu güzel bir bilgiymiş. Teşekkür ederiz. Bir de şey duymuştum ben. WhatsApp kullanılmıyor mesela Çin'de.
Evet. Orada Google altyapısı olan tüm uygulamaların hepsi yasak. Yani V P N'le bağlanabiliyorsunuz ki onların çok ihtiyacı olmuyor zaten. Hepsinin bir karşılığı oluyor. Instagram'ları varmış gibi Weibo kullanıyorlar ya da WhatsApp, işte WeChat. WeChat'te her şey yapabiliyorsunuz. Çok da gerek duymuyorlar.
Yani suç işledin orada Instagram kullanarak.
Suç değildir umarım çünkü herkes kullanıyordu.
Umarım. Son olarak Çin'de dil eğitimi almak isteyenlere tavsiyelerin neler?
Çin'de dil eğitimi almak isteyenler öncelikle gerçekten Çince öğrenmek İstiyorlarsa daha az yabancıların olduğu şehirleri seçmelerini gerekiyor bence. Çünkü Çin o kadar gelişiyor ve gelişmekte oluyor ki çok fazla yabancı var. Hem ticaret yapan, işte yine eğitim veren, orada yaşayan bir sürü yabancı var ve bence bu yabancılardan biraz daha uzak olmanız gerekiyor. Çünkü İngilizce konuşursunuz. İkinci olarak da aklıma ilaç geliyor sağlık bakımından. Çünkü orada hem Çin tıbbını kullanıyorlar hem de Batı tıbbı diye ikiye ayırıyorlar. Size öncelikle soruyorlar tabii Çin tıbbını mı isterseniz ya da Batı tıbbını mı? Ben mesela hasta olduğumda bana ilaç verdiler falan. Bir günde on iki tane ilaç içiyordum. Çok fazla yani.
Çok fazla.
Belki gramajı düşük olabilir ama bir anda her seferinde dört tane dört tane. Eğer herhangi bir rahatsızlığınız ya da bir şey varsa sürekli kullandığınız bir ilaç, onu götürmenizi tavsiye ederim.
Peki Tuğçe, teşekkür ederiz. İyi ki geldin.
Ben teşekkür ederim çağırdığınız için.
Kendine iyi bak.
Siz de zayciyen.